Aşkım, ne yapıyorsun?
Terasta hava aldım hayatım.
Bir yere mi gidiyorsun?
Ha. Babamın yanına uğrayıp şirkete geçeceğim.
Hmm. E, dün gece zor geçti. Biraz evde kalsan, dinlensen, odada vakit geçirsek.
Hayatım hemen dönerim. Merak etme.
Bu ne böyle ya, kaçar gibi.
Aslı Hanımcığım, ben hemen size böyle güzel küçük bir kahvaltı hazırlasam. Böyle salatalıklı olmaz. Taze taze kahve de yaparım.
Sağ ol Zühre.
Ben de sana haber vermeye geliyordum. Banka müdürü arkadaşımla konuştum. Hesap hareketlerini, kimin parasıyla beslendiğini bulursak bu iş tamam.
İyi düşünmüşsün baba. Ben de bu Hakan'ın büyüdüğü yerde, Dolapdere'de birkaç arkadaşın ismini buldum. Sürekli onlarla takılırmış. Bir oraya gideceğim, bakacağım.
İyi git oğlum, git.
Ee, Aslı'ya ne olacak peki? Ya Hatice yanına yanaşmaya çalışırsa?
E yok o kadar da değil oğlum. Evde bu kadar insan var. E Selçuk da burada.
Biz önlememizi alalım da ne olur ne olmaz.
E o zaman çıkarken Selçuk'a da söyleyeyim, senden duymuş olsun daha iyi.
Tamam.
Gel.
Ha. Geleyim de siz çıkıyor muydunuz?
Selçuk, senden bir şey isteyeceğim.
Tabii abi.
Ee, birkaç saatini Aslı'ya göz kulak olabilir misin?
Olurum da bir terslik mi var, sorun mu?
Dün yaptıklarını biliyorsun, takip etmeler falan.
Tamam abi.
Sağ ol.
Hadi oğlum.
Bir şeyler dönüyor ama. Hadi hayırlısı.
Ya Bey, bakın aramızda bunlar.
Cüneyt aşk olsun. Kimsenin haberi olmayacak bundan. İnan bana. Ne oldu Cüneyt?
Hesabına yüklü miktarda bir para girişi olmuş.
Gönderen hesap belli mi?
Yok Ziya Bey. Bizzat kendisi yatırmış.
Bu kadar yüklü parayı.
Tek seferde değil. Bölerek yatırmış.
Hı. Dikkat çekmemek için yapmıştır.
Aynen öyle. Sonraki harcamaların tamamı yurt dışından. Parayı alır almaz hemen dövize çevirmiş zaten.
Yurt dışına bağlı başka hesap var mı?
Hmm. Maalesef onları görüntüleyemiyorum. Ama parayı çıkarmış buradan.
Parayı aldı. Sonra en iyi bildiği şeyi yapıp kaçtı. Serseri.
Selamünaleyküm. Hikmet'i arıyorum. Müsaade var mı?
Buyur.
Hakan'ı tanıyor musun? Öyle dediler.
Tanırım da. Yani?
Benim sana birkaç soru sormam lazım. İngiltere'ye kaçmış. Doğru mu?
Ne bileyim kardeşim. Bekçisi miyim Hakan'ın?
Son zamanlarda bir gariplik gördün mü? Yani yanında tanımadığın birileri falan.
Dedim ya kardeşim. Bilmiyorum. Bekçisi miyim Hakan'ın?
Bana bak. Buraya oyun oynamaya gelmedim. Ya bana bildiklerini anlatırsın ya da ben senin bildiğin dilden konuşmasını bilirim.
Tamam kardeşim. Sakin ol. Otur.
Hakan denen herifin arabasıyla benim karıma çarptılar. Benim çocuğum öldü.
Bak kardeşim. Bu Hakan şimdi nerededir? Ne halt ediyordur bilmem ama... son dönemlerde buraya sürekli bir adamla geliyordu. He, en sonunda bir kadın da geldi. Adam yanında yoktu.
Kadın bu muydu?
Yok.
Bunu tanıyor musun?
Evet, bu.
Emin misin?
Eminim, bu.
İyi bak, iyi bak.
Uzatma istersen kardeşim. Bu.
Eyvallah.
Bak Mehmet'im, bütün içtenliğimle söylüyorum. Eğer bir sıkıntı, bir sorun varsa elimizden ne gelirse yaparız.
Biliyorum dayı içtenlikle söylediğini. Sıkıntı yok.
Eller göğüs etrafının dış kısmı.